Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında böyle bodozlama girdim ama yine bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesabı hatırlarsınız. Benim en eski böyle çektiğim bir video vardı bir tane. Legend Online 80 level char tanıtımı diye. O hesap bu hesap arkadaşlar. Şimdi bu hesap biraz ezik. Öyle açalım çantayı bir. Bekliyoruz. Yüzbaşı ünvanı var yani, ezik yani şey yapmayalım. 800k saldırısı yaptım. HP'sini yaptım yine. Göremiyorum HP'sini. 1.2 yaptım. 1.2 daha şeyleri meyleri fısıltıları daha hiç yok. O hepsini ayarlıyorum şu an. Bu hesap içinde. Bu hesapta bir takım ilerlesini istiyorum arkadaşlar. Neyse isterseniz bir savaş atalım arkadaşlar. Neresi açıkmış? Şuradan bir bakayım ben bir. Bölge ödülünü alalım. Zafer yolu atmayacağım. Çünkü çok sevmiyorsunuz zafer yolu artık. Ne atsam ya? Bu ne ya? Aa, bu ne ya? Ha, bunu biliyorum tamam. Puh. Yine para ya. Gidelim. Bakalım neler var. Atalım, bu ne ya? Ha, bu da oyun kutusu mu atsak? Bilemedim. Bilemedim. Zafer yolu yok ya. Zafer yolu sevmiyor bizim arkadaşlar. Dün video 2 abone gitmiş. 2 abone gitmiş. Yani puh, hayat. Yapacak bir şey yok. Adamlar beğenmediyse beğenmedi. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Bir videoyu durdurayım. Geldim arkadaşlar. Webcam'i ayarlamaya çalıştım. Çünkü çok kötü bir yerde. Şöyle açayım. Şöyle biraz bakayım da daha şey görünüyor. Şu an karanlık gözüküyorum kesin ya. Çok iğrenç bir durumun içinde kaldım. Yani. Öyle. Şöyle şunu yapalım ya. Şunu. Sizlerle bir tane şundan yapalım arkadaşlar. Hiç sıkılmayın diye hemen bir zaman girdabı girelim. Şunu falan oynayayım şöyle biraz. Ya ışık alamadım. Puh, burası niye böyle karanlık ya? Anlamadım. Simon. Ezik ya bu. Ezik bu.
Ezik bu ya. Sen sinirlensen ne olur ya. Kasma var şu an. Yapacak bir şey yok. Ha, şeyleri yapalım. Durun arkadaşlar. Gibi doldu buldum. Bundan sonra şeyleri yapalım. Bizi bir essin şöyle. Elimize versin şöyle. Güzel. Kamerayı da koyacak yok. Buraya koyuyorum. Peri gözükmüyor. Şuraya koyuyorum. Şey yapmıyor. Nereye koyayım arkadaşlar? Aa, periye kalkamıyoruz şu an. Ne? Ha, kalktık. Ucuna bastım yani. 254K attı. Derin darbe geliyor kardeşim. Yakala. Şöyle yapalım. Aa, sinirlendi. Arkadaşımız sinirlendi. Vur bakalım. Oy, vuruyor. 1 milyon atarız. Ne kadar indi şöyle. Yani fullleyelim biz ya. Öldük ya. Puh ya. Bir can bastırmadı. O 6 milyon attı adam. 6 milyon ne kardeşim ya? Kafayı mı yedin? He, kafayı mı yedin? Siz arkadaşlar oyunun şeyliklerini bilmiyorsunuz. He, iğrençliklerini. Yapalım. Gidelim. Yapalım ya. Ne diyorum ben? Artı 200'lük çıkardım hesaba bir binek. Bu. Bu hesap da arkadan geriliyor. Bu yani alt sıltımları dizmedim. 2, 4 tanesini dizebildim. 2 tanesini dize o şey savaş gücü 6 milyon olur. Garanti 6 milyon olur yani. O kadar değil. Lan niye giriyorum buraya, ben mal mıyım ya? Neyse arkadaşlar şöyle gidelim. 2'ye gir. Puh ya. Şundan bir girelim. Bu arada yenilik kasacağım bu arada. O yeniliğe basacağım buradaki bastıklarımı. Hepsini şöyle bir alalım bunu. Arkadaşlar şu videoyu durdurabilirim.
Neyse arkadaşlar. Ha, bilgisayarın tıs diye sesi geliyor olabilir. Isınıyor bilgisayar şu <laughs> an. Yapacak bir şey yok. Çok ısınmıyor, merak etmeyin yani video çekerken. O kadar fazla yorulmuyor şu an. Ama yayındayken bayağı yoruluyor. Çok ısınmamış şu an mesela. Güzel. Hadi oğlum. 5 saatte yapıyorsun. Bir tane şey yap istedik senden ya. Puh. 6. 2-2 gidiyorum. Bu arada 2-2 de oluyor. 2-2 biz deniz kristali 2-2 daha gidin. Daha kolay bulursunuz arkadaşlar. Tabi birinciden başladıysanız gitmeniz lazım böyle. Yeni meslek açtıysanız birinciden başlatacak size. Yani şöyle bakayım ya kameraya. <laughs> Like at kanka. Like, bu arada like atmayı unutmayın ha. Dün 3 dislike geldi. Ayıp değil mi? Bir söyle, yorumlarda söyleyin. Acaba Vedat'ın hesabını mı beğenmediniz lan? Çok mu kötüydü Vedat'ın hesabı? Oğlum Vedat'ın hesabını mı beğenmediniz, dislike attınız? Beğenmediyseniz ben çekmezdim zaten. Bana söyleyin yorumlarda. Beğenmediyse beğenmedim abi de. Deyin, ben söyleyeyim, şey yapayım. Ya çekmeyeyim abi Vedat'ın hesabını çok beğenmediyseniz. Neyse. Şöyle girelim. Bunu direkt yeniliğe basıyorum abi. Abi taşaya mı bassak? Yok, yeniliğe basacağım. Hiç şey olmaz. Yenilik kasacağım ben bunda. Gel buraya. Yenilik. Yuan 7 level yenilik. 13 level oldu. Bunu kullansak kaç K oluruz? Bunu kullansak kaç K oluruz? Bunu kullanalım şimdilik. Bak bu arada 200k fark var. Yani daha burası falan yok daha yani. Bunun burası da var. Parçası. Aa, puh. Neyse. Başka yapacak bir şey var mı? Şöyle bir çevre girelim. Bir değişiklik olsun diye bir çevre gireceğim arkadaşlar. Şöyle kameraya bakayım. Nerede? Bugün de çevre girelim. Kamera dondu lan. Heh. Az önce kamera biraz dondu yaşadı internetten dolayı büyük ihtimalle. Çok güzel internetim olduğu için çok güzel şey oluyor. Lan hadi ekran. Heh. Ama dünkü videoda 5 like geldi yine. Güzel. Arkadaşlar abone de olalım. Bak %77'si abone değil izleyenlerin. Bir abone olalım.
30 aboneye destek yapalım. 30 abone olalım yani 30. Daha yükseklere çıkarız zaten. Nerede bu ya? Savaş yapacağım ben. Keşif yapalım, kazı yapalım. Sıkılmazsınız. SS görevlerini, SS görevlerini. Kusura bakmayın.
Çok bakmasın değil mi?
Arkadaşlar. Şöyle savaşalım. Güzel yendik. Wartune'de çekmeyi düşünüyorum. Tabii yükleyebilirsem. Bir hesap açtım Wartune'de. 20 level yaptım. Dün gece mi? Dün gece işte. 20 level yaptım. Arkadaşlar. Wartune'de de videolar gelecek. Yani Wartune bundan daha hızlı. Bu yavaş. Telefondan açtım ama Wartune'de. Şuna bir girelim. Tatlı bela. Tatlı mı? Tatsız mı? Şimdi göreceğiz. Tatlı bela. Ya da tatsız bela. Uf, yenebilir ha. Kesin yenebilir bak. Ben sana söyleyeyim, yenebilir bize. Yenebilir yani, öldürebilir. Yok tatlı bela ezikmişsin. Ana yok, yener bu bizi ya. Yendi abi, yendi. Saldırımız yüksek ama bir deneyelim. Yok yener ya. Baksana abi, HP'miz hiç yok. HP olmadığı için adamlar bize vuruyor. Saldırımız var da HP'miz yok. Adam elimize verdi. Bir iki keşif yapalım, videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Zaten dersim var, okul var, sınav var, hepsi var. O var ya, öyle uğraşıyorum ki köpek gibi uğraşıyorum. Sınav, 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 her gün sınav ya. Üşüyorum. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim, sizi sıkmayayım. Like atıp abone olup bildirimleri tüm yapıp videoyu Facebook Legend gruplarında, Facebook'ta Legend gruplarında paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, sizleri seviyorum. Hepiniz görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.